Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün lezzetiyle, sunumuyla büyük küçük herkesin beğenisini toplayan doyurucu bir yemeğimiz sulu köfte tarifimiz var. Malzeme listesine her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Lütfen fotoğrafını çekin, kaydedin ve bu lezzetli, beğeneceğiniz yemek tarifimizi sevdiklerinizle paylaşın istiyorum. iki adet patatesimiz var. Kabuklarını soyduktan sonra güzelce yıkayalım ve su dolu tencerenin içerisine iri küpler halinde doğrayarak patateslerimizi alalım. Suyun içerisine aldığımız iri doğranmış patateslerimizi on dakika ilk diriliklerini atması için haşlıyoruz. Burada iki tane iri diş sarımsağım var. Yarım soğan kullanacağım. Benim kullandığım soğan büyük boy olduğu için, iri boy olduğu için ben yarısını kullandım. Eğer soğanınız orta boy, küçük boysa oranını, miktarını buna göre arttırabilirsiniz. iki yüz gram az yağlı kıymam var. İçerisine iki buçuk üç yemek kaşığı kadar ince bulgur ilave ediyoruz. Esmer bulgur ya da beyaz bulgur hiç fark etmez. Evinizde hangisi mevcutsa bunu kullanabilirsiniz tarifimiz için. El blenderımızda çekmiş olduğumuz sarımsak ve soğanlarımızı da içerisine ilave edelim. Harcımızın içerisine bir adet yumurta ve baharatlar ilave edeceğiz. Baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı pul biber kullanıyoruz. Oranlarını damak zevkinize göre tercih edebilirsiniz. Yeni baharımızı bir çay kaşığı kadar kullanalım. Ardından güzelce yoğurma işlemine geçelim. Yoğurma işlemi bu tarifimiz için önemli olmaktadır. E, güzelce köftelerin tutması için beş dakika kadar tüm harcımızı yoğurmamız gerekiyor. Öncelikle elinizde bir deneyin. Siz de benim yapmış olduğum gibi böyle bir yuvarlak oluşturun. Köfteniz dağılmıyorsa artık tamam, diğerlerini de hazırlayabilirsiniz. Bir kaseme su aldım. Sudan yardım alarak köftelerimi yuvarlıyorum ve bir tabağın içerisine, un serpiştirdiğim tabağın içerisine köftelerimi alıyorum.
Artık köftelerim de hazır. Yemeğimizi hazırlayana kadar, yani bir beş dakika kadar buzluğa kaldıralım, köftelerimiz dinlensin. Bir tencerenin içerisine yarım fincan sıvı yağ ilave ettim. Bir yemek kaşığı, e, suyunun böyle yemeğimizin suyunun kıvamlı olması için bir yemek kaşığı kadar un ilave ettik içerisine. Unun çiğsiliğinin çıkması için şöyle bir iki dakika hemen kavuralım yağda. Ardından içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı dolusu da biber salçası ilave edelim. Güzelce topaklanma kalmayacak şekilde yağın içerisinde salçamızı da karıştıralım. Salçamızı da güzelce karıştırdıktan sonra kettle'da su ısıttım. Toplam yedi bardak sıcak su içerisine ilave edeceğiz. Standart ölçü iki yüz mililitrelik su bardağıyla toplamda yedi su bardağı sıcak su içerisine ilave ediyoruz. Ocağımızın altını açalım. Suyumuz sıcak zaten, hemen kaynayacaktır. Şöyle iki üç dakika kaynadıktan sonra hazırlamış olduğumuz buzluktan çıkartalım. Köftelerimizi içerisine ilave edeceğiz. Tuz, karabiber ekleyelim. Yemeğimizin içerisine tamamen damak zevkinize göre tuz, karabiber oranını ayarlayabilirsiniz. Yavaşça köftelerimizi ilave edelim. on on iki dakika kadar köftelerimizle birlikte yemeğimizin kaynamasını bekleyelim. Bakın beş dakikadan fazla oldu artık. Köftelerimizde görüyorsunuz hiçbir şekilde dağılma söz konusu değil. Artık on dakikamızı da tamamladık. İçerisine haşlamış olduğumuz patateslerimizi de ilave ediyoruz. on dakikada bu şekilde patateslerimizle birlikte yemeğimizi kaynatıyoruz.
Yemeğimiz artık güzelce kaynadı. Zeytinyağının içerisine nane yaktım. O mis kokusuyla bu yemeğe gerçekten çok yakışan bir lezzet. Nanemizi de içerisine ilave ettikten sonra artık sunum aşamasına geçebiliriz hep birlikte. Lezzetli yemeğimiz artık hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir emoji olarak da olsa yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Beni kimlerin takip ettiğini bu şekilde görmüş olacağım. Yepyeni pratik tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle. Abonelik ücretsiz. Hepinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın efendim.